Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir mobilde tekrardan bir online maç oynayacağız. Ama arkadaşlar öncesinde sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar şu round ikide yani birinci aşamayı yapın. Bir gol atını yapın bence de. Arkadaşlar ondan sonrasına girmenizi pek önermiyorum. Yani beş yüze futbol puanı yeterli bana oradan. Niye? Çünkü arkadaşlar ben son videomuzda dokuz yüz seksen dokuz puana ka-, dokuz yüz seksen dokuz dereceye kadar yükselmiştim ya. dokuz yüz yirmi dereceye kadar düştüm ya. Yani daha düşemezdim. Düşebildiğim kadar düştüm. Hmm, Burada da standartta da biraz girdim. Yani çok derece düştüm. İnanılmaz bir şekilde derece düştüm. Şimdi biraz derece toplamaya çalışacağım. Bakalım sonrasında bin derece olmaya çalışacağım. Umarım bu videonun sesi olur. Eğer olmazsa zaten siz bu dediklerimi duymayacaksınız ama olsun. Evet, bağlantı durumu kontrol ediliyor, güncelleniyor. Evet, yüksek dereceli biri geldi. Rakibin kadroya bakalım hemen. O yani biraz hücumcu ama defansif de, yani tehlikeli bir diziliş. Ortadan iyi gelebilir. Oblak, Puyol, Campbell, Boateng. Neyse biz kendi kadromuza dönelim. Ee, Messi'miz full tepede gelmiş. Ee, kaledeki kim ya öyle? Nita diye. Nita kim? Kalede Nita diye biri var. Ya. Ha, ben en son De Gea'yı çok sinir olmuştum. Kaleye düşük güçlülerden birini koymuştum. Romanya milli takımının kalecisi Nita. Milli takım topundan çıkartmıştım. Evet, maça başlıyoruz. Rakibimizin de güzel bir kadrosu var. Başladık. O Rashford'dan güzel bir kafa pası. Rummenigge foul. Hocam foul. Adam direkt paralı kürete küret ay. Adam direkt sert başladı oyuna. Hakem de vermiyor. Taç bizim. Messi şimdi. Iniesta foul. Hocam foul. Gör bunları ya. Gör bunları, gözünü seveyim ya. Offside değil mi? Hayır, gol. Aa, rakip çok kötü oynadı orada. Bir saniye, oyunun sesini açacağım biraz. Ses ayarları. Müzik maçı ses ayarlarını bir tık açtım.
Kullandık out'u. Rummenigge hareketsiz. Ya Arnold ne yapıyorsun Arnold? Yani Arnold'u kontrole alamıyorum. Hayır hayır, oyuna bir şeyler oluyor. Arkadaşlar oyuna bir şeyler oluyor. Şu oyunda hep aynı şey ya. Oyuna bir şeyler oluyor ya. Bir şeyler oluyor. Yaptığım şeyler benim yaptığım şekilde gitmiyor. Ben atıyorum Guti'yi seçiyorum. O gidiyor Rummenigge'yi seçiyor. Ya. Hadi Rashford. Hadi Rashford. Gol attık. Eşitlik var. Biraz isyan ettik Konami'ye. Attık golü. O Rashford göğüs kontrol. Yok. Zaten offside galiba. Evet, offside. İkinci yarıda oraya Mbappe'yi alacağım Rummenigge'nin yerine. Beckham. Bruno Fernandes. Mita. Ver Rummenigge. Guti'ye. Guti'nin pası veremedi, Guti pası. Ver Beckenbauer. Ya. Ne yapıyorsunuz ya? Hayır. Hayır. Hayır, çünkü bu ne? O adam öyle boş bırakılmaz. Buyurun Gedson Bey, geçin diyorlar. Hiç takmayın kafanıza. Messi vuramadı. Aldık. Verdik. Bir daha verdik. Rashford önüne alamadı. Pa- top daha Rashford'a gelmemiş bile ki. Gelmemiş. Neden offside çalıyorsun? Sevgili hakem. Yeni sistemde yani adamlar atak bitene kadar çalmıyor. Sen daha top bizim adamın ayağına gelene kadar çal, çal. Top daha bizim adama gelmeden çalıyorsun. Yine ne var? Bu maçta offside'ların maçı oldu.
Bizim taraftarımız galiba faul bekliyor. Hayır, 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 hayır. Ah! Rakip ne yaptı öyle? Evet, şimdi ikinci yarıya geçmeden değişikliklerimiz varsa onları yapalım. Ee, şuraya da Maradona'yı alabiliriz belki. Tamam, iki tane değişiklik yapalım. Bakalım şimdi. Gedson. Franz Beckenbauer, Ramos. Maradona güzel pas. Guti. Al onu Guti. Ver Guti. Al onu Rashford. Vur Rashford. Marcus Rashford. iki bir öndeyiz. Adeta bir geri dönüş. Haydi. Mbappe. Guti verdi Nita'ya. Iniesta onu alamadı. Allah. Nita daha bir açılıyor. Vur Beckenbauer gitsin çocuğum. Alın önüne. Çek şimdi. Çekemedi. Çekemedi. Campbell aldı. Güzel araya girdik. Verdik şimdi Mbappe. Mbappe vur. Mbappe vur. Ve Mbappe üç bir. üç bir yapıyoruz arkadaşlar. Güzel ya. Kazanacağız gibi sanki. Bruno güzel. Beckenbauer araya girdi. Rashford. Pas Mbappe'ye. Mbappe. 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 Arkadaşlar Mbappe ne yaptı orada? Anlayan varsa yazsın yorumlara. Anlayan varsa yazsın. Hayır. Golü yiyeceğimi orada daha pas gitmeden anladım da. Kaleci yine çıkmış.
Verdik ama şimdi. Rashford al onu önüne. Rashford vur. Olsun demedi. Öyle avutacağız kendimizi, ne yapacağız? Bir değişiklik hakkımız daha vardı. Onu da belki şimdi kullanırım. Toplayınca. Iniesta. Haydi çocuklar. Kalecinin çıktığını gördüm alttan. O gitsin yerine. Kane. Allah. İyi ki Ramos vardı orada. Ver Maradona araya. Rashford'u ver şimdi Mbappe'nin önüne. Mbappe sıyrıl oradan. Sıyrılamadı. Bruno. Maradona etkili orada ama Mbappe güzel. Beckenbauer. Maradona alamadı. Iniesta güzel. Mbappe tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli Nita. Nita. Şimdi son saniye olmuşken <laughs> bir değişiklik yapacağım. Son saniyede. Yorgun bir defans oyuncusu kim var en yorgun? Yani ya Ramos ya Beckenbauer yerine Campbell'ı alacağım. Şurada Ramos'un yerine Campbell'ı alacağım. Çünkü şu anda bana orada daha dinç bir adam lazım. Son dakika. Aslında burada değişiklik yapmak mantıksız da ben yirmi dakikadır orada bekletiyorum o durdurmayı. Pogba, Kimi ve Iniesta bitiyor. Evet arkadaş artık çıkmaz diye umuyorum. Arkadaşın çıkmayacağını umuyorum. Yani son salise olmuş. Bir salise daha bekle. Evet rakip yine bakalım. Evet bitirdi maçı. Olsun. Biz kazandık mı kazandık. Rakip her ne kadar sonunda çok saçma bir şey yapsa da. Yani neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Bir saniye daha bekle, maçımız normal bitsin. Yani. Şimdi o tadı da alamadım. üç iki bitti şeyini de yapamayacağım. Olsun. Biz kazandık maçımızı. Maç bitiyor diyor. Bitsin artık.
Bakalım kaç derece olacağız onu da görelim. Sonra da videoyu bitiririz. Evet, maç bitmek bilmedi. Evet, bitti. Kazandınız diyor. on altı derece aldık. dokuz yüz otuz altıya yükseldik. Yani üç iki yendik rakibimizi. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.